Funda Görey ile Ankara Kulisi başlıyor.
İyi günler, Ankara Kulisi başlıyor. Ben Funda Görey. Ankara iyiden iyiye seçim hazırlıklarına kilitlenmiş görünüyor. Bürokrasideki istifa dalgası bu haftanın en çok konuşulan tartışma başlıklarından biri. Hakan Fidan'ın milletvekili adaylığı için MİT Müsteşarlığı görevini bırakması, Cumhurbaşkanı'nın sitemi, Başbakan Davutoğlu'nun bir anlamda istifanın arkasında durması en çok tartışılan başlıklar arasında. Bugün Ankara Kulisi'nde bu başlıkları iki gazeteci meslektaşımla değerlendireceğiz. Önce Sabah Gazetesi Ankara temsilcisi Okan Müderrisoğlu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz NTV Radyo'ya.
Teşekkür ediyorum.
Hakan Fidan'ın istifasıyla başlayalım isterseniz. Bugün Sayın Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun bu konudaki görüşlerim aynı şeklindeki kısa açıklaması yansıdı gazetelere ki daha önce her görevi alırsa, hangi görevi alırsa alsın layıkıyla yerine getirir demişti Hakan Fidan için. Anlaşılıyor ki Cumhurbaşkanı'nın itirazına rağmen Davutoğlu da arkasında durunca Fidan siyasete adım attı. Ne dersiniz, iki isim arasında yeni bir tartışmanın zemini midir bu istifa?
Bu tamamıyla bakış açısı farklılığı ve ekip çalışmasıyla ilgili bir husus bence. Sayın Cumhurbaşkanı MİT Müsteşarlığı döneminde Sayın Hakan Fidan'la hakikaten çok özel bir ilişki geliştirmişti. Ki sır küpüm diye tanımladığı bu devlet düzeyinde çok nadir görülen özellikli bir ilişki biçimiydi. Ve aynı zamanda gerek Hakan Fidan'dan şahsi olarak ama aynı zamanda kurumsal olarak Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan beklentileri söz konusuydu. Bunların ilk aşamasının büyük ölçüde geçildiği kabul edilebilir. Nedir o? Milli İstihbarat Teşkilatı'nın aynen isminde olduğu gibi milli bir kurum olması ve uluslararası istihbarat alanında kendisine geniş bir yer açması, özellikle bölgesel gelişme ve dengeleri etkileyebilecek bir kurum niteliği kazanması, teknolojisi, eleman yapısı, istihbarat üretme kabiliyeti, alandaki gücüyle yeni bir dönemin kapısının aralanması ki Sayın Hakan Fidan, MİT'i yeniden yapılandırma diye ifade edeceğimiz bu süreçte ciddi bir rol üstlendi ve hakikaten önemli bir mesafe aldı. Bir aşamanın geçildiğini söylüyoruz ama ben Sayın Fidan'ın Milli İstihbarat Teşkilatı'ndaki misyonunun bittiği ve MİT'teki bu dönüşümün tamamlandığı kanaatinde değilim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın hareket ettiği sahiplerden birinin bu olduğu izlenimini edindim. İkinci husus, yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın en son Latin Amerika seyahatinde ifade ettiği tek başıma da kalsam bu mücadeleye devam edeceğim diye vurguladığı paralel yapıyla mücadele konusu. O hususta Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'ne girecek bir konu başlığı itibariyle Milli İstihbarat Teşkilatı'nın üstleneceği rolü veya üstlendiği rolü çok önemli hale getiriyor ve bir hususta bizzat Hakan Fidan'ın Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarı olarak ama aynı zamanda kurumsal yapısıyla MİT'in çözüm sürecinde üstlendiği rol ve tesis ettiği güven ilişkisi. Bu üç başlığı birlikte düşününce Sayın Cumhurbaşkanı'nın Hakan Fidan'ın bir dönem daha teşkilatın başında kalmasına ilişkin beklenti ve görüşlerini bu kadar açık ifade etmesini ben anlaşılabilir buluyorum. Bazıları burada bir
Cumhurbaşkanı'nın, evet, bu açıklamalarınız önemli. Paralel yapıyla mücadele ve süreç diye iki başlık olarak düşündüğümüzde Cumhurbaşkanı'nın hani o siteminin altında paralel yapıyla mücadelenin daha bitmediği vurgusu süreçten daha mı öne çıkıyor sizce?
şöyle söyleyeyim, Cumhurbaşkanı birini diğerinden daha önemli ya da önemsiz diye bir birinci, ikinci sıralaması yapmıyor.
Hı hı.
Ama devletin tabii ki bir öncelikler listesi var. Bu öncelikler listesine bir paket olarak birlikte vurgu yapıyor.
Hı.
Ve ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu noktada Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarı'nın siyasette yer alma biçimine değil de zamanlamasına itiraz ettiği ya da bu konudaki sitemini paylaştığı kanaatindeyim.
Hı.
Ancak Sayın Başbakan da bir yeni Türkiye iddiasında ve Türk dış politikasının şekillenmesinde çok önemli rolü ve misyonu olan bir Milli İstihbarat Teşkilatı'na ve müsteşarına olan güveniyle yeni dönemde yeni bir ekip kurmak ve bu yeni Türkiye iddiasına ve idealine bir hızlı bir ekiple ve süratli bir yolculuk yapma arzusu var. Bunu dikkate aldığımızda Hakan Fidan hani devlet yönetiminde ya da hükümette yer alacağı beklentisiyle çok önemli bir ağırlık merkezi olacaktır.
Hatta başbakan bile olabilir diyor muhalefet.
Ben yani iki spekülasyonu çok önemsemiyorum ya da çok bu aşamada gerçekçi bulmuyorum. Bunlardan birincisi Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Başbakan arasında MİT Müsteşarı üzerinden aslında bir danışıklı dövüş olduğuna ilişkin bir husus. Sayın Cumhurbaşkanı'nı çok seyahatte izledim. Yakinen birçok ortamda görüş ve değerlendirmelerini dinleme fırsatı buldum. Çok açık, samimi, öyle gizli ajandası olmayan, net konuşan bir insan. Böyle bir danışıklı dövüş tezi bence hiç de itibar edilecek bir tez değil. İkinci husus, yani bu da oldukça önemli. Bundan sonraki süreçte Sayın Fidan'a ilişkin siyasi kariyer planlaması, Türkiye siyasal mühendislik, toplum mühendisliği ya da siyasal kariyer planlamasının hiçbir zaman iş yaptığı bir ülke olmadı. Bu tür görevlere ilişkin yani toplumun verdiği değer ve takdir son derece önemlidir. Bunlar yakıştırmadır. Ve bu yakıştırmalar siyasal karşılık bulduğunda ve ihtiyaç olduğunda anlam ifade eder. Bugünden yapılan değerlendirmelerin tamamı spekülatiftir.
Peki.
Ama Davutoğlu hükümetinde önemli bir rol üstlenerek belki yoruldum diye ifade ettiği tüm süreçleri çok daha ağır bir şekilde yaşayacağı bir döneme de bence adım atıyor. Yani
Çok güzel. Tam da bunu soracağım Okan Müderrisoğlu. MİT Müsteşarlığında yoruldum cümlesinin altında sizce ne var? Ve hükümete girdiğinde, örneğin Dışişleri Bakanı olduğunda daha mı az yorulacak? Neden yani MİT Müsteşar?
şunu söyleyeyim, bu yorulmaktan kasıt koşma ve bu tempodan şikayet gibi değil.
Hı.
Bu aynı zamanda bir yıpranmışlık Bir süre sonra kanıksanmışlık ve bir yeni arayış olarak okunabilecek ifade. Yoksa yani klasik bir yoruldum kenara çekileyim ifadesi değil. Ayrıca ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın değerlendirmelerine daha hani yakın duruyorum kişisel görüşüm itibariyle. Çünkü Sayın Fidan Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarı olarak daha gizemli, daha dokunulmaz, daha az ulaşılabilir ve bu nedenle daha kolay hedef olmaktan uzak bir kimlik veya bir bürokratik aktördü.
Hı hı.
Ama siyasal kimlik kazandığınız andan itibaren daha kamuoyuna açık, daha açık hedef olabilirsiniz ve daha yıpratıcı süreçlerle de karşılaşabilirsiniz.
Hı hı.
Yani o görevi üstlendiği andan itibaren hem kendisi hem ailesi hem de bundan sonraki çizgisi itibariyle çok çok önemli bir kaderi de aslında üstlenmiş oldu. Yani bir anlamda kendi kaderini de yazmış oldu. Bu kaderden kaçamaz. Ben bir siyasi olarak da yok, hayır, bu da bir tuhaf bir şey.
Yani yasal olarak dokunulmazlık zırhına kavuşacak ama siyaseten dokunulabilir hale gelecek.
Yani Milli İstihbarat tabii yani o çok önemli. Şimdi Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarı'nın müthiş bir dokunulmazlığı var bu anlamda. Yani bir siyasal ya da yasama dokunulmazlığına ihtiyacı yok. Hatta öyle bir dokunulmazlığın ötesinde artık medya başta olmak üzere kendisini hedef olarak belirlemiş uluslararası aktörler itibariyle Hakan Fidan'ın işi yoruldum diye ifade edilen süreçten daha az yorulacağı, daha az yıpranacağı kolay bir süreç olmaz. Ama tabii ki çok ağırlıklı bir aktör. Yeni hükümette alacağı pozisyon itibariyle öyle çok kolay da hedef tahtasına oturtulamaz. Ama Milli İstihbarat Teşkilatı dönemiyle kıyaslanmayacak kadar açık ve kolay bir hedef olur siyasete.
Gelelim kamudaki istifa rüzgarına. Bu bürokratların çoğunlukla tercih ettikleri AK Parti olarak görülüyor. Buna da muhalefetin eleştirisi var. Hani bütün bürokrasiyi artık bir parti devleti gibi kendi adamlarıyla doldurmuşlar ki istifa edip AK Parti'den aday olmak istediler şeklinde. Ne dersiniz buna? Ki daha önce de bürokratlar istifa ettiğinde genelde iktidar partisinden aday olurlar.
Birkaç husus var. Muhalefetin bu değerlendirmesi yani sürpriz değil. Ama ben hani AK Parti ve bürokrasi dinamikleri açısından bakıyorum. Hakikaten yani bürokratik davranış biçimleri konusunda çok mesai sarf etmiş birisi olarak alt alta şunları sıralayayım size. Birinci husus, tabii ki yani 300'ün üzerinde milletvekili çıkarma olasılığı olan tek başına iktidara gelecek bir partide siyaset yapmayı düşünmek, yani kazanan tarafta olmayı düşünmek bürokraside yaygın bir davranış biçimi. Bu öngörülebilir bir husus. İkincisi, bürokrasi deyince çok dikkat etmek lazım. Çünkü burada iki ayrı kategori var. Bir de benim riskli gördüğüm üçüncü kategori. Nedir o iki ayrı kategori? Bir, Sayın Başbakan'ın veya Sayın Cumhurbaşkanı'nın aktif siyaset yaptığı dönemde yakın mesaisinde bulunan isimlerden işaret aldıkları belli olanların yakın çalışma ekibi ve arkadaş olarak siyasette bundan sonra birlikte yol yürünecek kadroya transferi. Yani az sayıda, bana sorarsanız iki elin parmaklarını geçmeyecek kadar kendilerine işaret verilmiş bürokrasi ama daha çok çekirdek ekipte çalışan mutemet, muteber isimlerin siyasette yeni yürüyüşte yer alacak olmaları. Diğer kategori AK Parti ile birlikte kendisini tanımlayarak mevcut pozisyonunu sağlamlaştırmak veya yeni bir pozisyona geçmek için klasik bürokratik fırsat pozisyonudur bu. Önceki tüm siyasi partiler dönemlerinde de, iktidara yakın partiler dönemlerinde de gördüğümüz bir tablo. Benim riskli gördüğüm üçüncü husus ise Sayın Cumhurbaşkanı'nın paralel yapı ve sonuna kadar mücadele edeceğim dediği bu süreçte aslında AK Parti ile organik bağı olmamakla birlikte görünüşü muhafazakar, içeriği başka bir yapıya hakikaten bağlı ama kendisini kamufle etmiş veya AK Parti'den aday adaylığı suretiyle kamufle ederek bundan sonra bürokraside yeniden yaşam alanı açmaya çalışan ve üzerinde iyi çalışılması ve düşünülmesi gereken kripto isimlerdir. Bu önemli bir husus. Dolayısıyla AK Parti milletvekili listelerini oluştururken gerek bürokrasiden gerekse parti tabanından ve yerel düzeyde gelecek aktörleri çok inceleyip sık dokumak durumundadır.
Muhalefet cephesine geçelim. Ne dersiniz? Adaylar açısından bakıldığında sürpriz HDP'den mi çıkar bu seçimde?
Şöyle,
Barajı da düşünecek olursak.
burada HDP'yi barajla birlikte düşünmek durumundayız. Ben kişisel olarak seçime katılım oranı yurt dışındaki vatandaşlardan daha HDP veya hani PKK uzantısı çok kemikleşmiş kimliğiyle kendini ifade edenlerin verebileceği oylar ve yine HDP'nin oluşturmaya çalıştığı bir Türkiye Partisi algısı, dolayısıyla farklı marjinal sol unsurlar, etnik unsurlar, inanç gruplarından yapabileceği bir milletvekili bileşimiyle barajı zorlayacağı kanaatindeyim. Bunu zaman gösterecek. Bugünkü veriler itibariyle konuşuyorum. Baraj altındaki HDP Türkiye için önemli bir problem olabilir siyaseten. Ama HDP siyasetini parlamento dışında da yapabilme kabiliyeti olan bir topluluk. Ancak 6-7 Ekim olayları gösterdi ki eğer Ankara'da siyaset yapamıyor ve muhatap kabul edilmiyorsanız öyle dışarıya yansıttığınız algı ve imajın dışında çok yapısal ve siyasal bir bunalıma Siz de bu hareketin içinde yaşıyorsunuz. Yani HDP Ankara'da var olmazsa Diyarbakır'da kendini tanımlama biçimiyle giderek marjinalleşir ve Türkiye'de farklı siyasal hareketler, Kürt siyasal hareketi de dahil olmak üzere çıkar.
CHP ve MHP'den sürpriz isimler bekliyor musunuz?
CHP ve MHP'de şöyle bir husus, yani isimler üzerinden gidebiliriz ama önemli olan toplumda bir dalganın olması ve sizi iktidara taşıyacak bir rüzgar, umut, heyecan ve arayışın olması.
Durmuş Yılmaz'a MHP'den.
Ben bunu görmüyorum. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi'nin yani mevcut ekibi içinden yenilenebilecek 10-15 isim dışında Milliyetçi Hareket Partisi kadrolarından siyaset yapabilecek yeni isim sayısı nedir? Toplasanız 20-25. Aynı şeyi CHP'ye uyarladığınızda 55-60. Yani 55-60 ismi yenileyerek temel politika ve duruşunuzu yenilemeden veya toplum sizin fikri sabit olarak savunduğunuz fikir ve görüşlere gelecekte ülkenin kaderi için önem ve değer vermiyor ve prim vermiyorsa zaten transfer isimler veya popüler isimlerle fazla mesafe alınmadığı ve alınamayacağı Türk siyasetinin bilinen gerçekliği ve tecrübesi. Merkez Bankası eski başkanı Durmuş Yılmaz hakikaten önemli bir aktör, saygın bir isim. Pozisyon itibariyle zaman zaman uygulamalarında özellikle Merkez Bankası Başkanlığı döneminde yine eleştirilere hedef olmuştu. Ben yer yer abartılı, çok ürkek, aşırı ihtiyatlı kararlar verdiği kanaatindeyim. Ama hani ülke sevgisinden de kuşkum olmayan bir isim. Çok aktif siyasete yatkın durmuyordu ama şartlar değişebilir tabii ki.
Çok teşekkürler Okan Müderrisoğlu, hem bilgiler hem değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Dinleyenlere de iyi günler diliyorum. Sağ olun.
Ankara Kulisi devam ediyor. Bu kez Vatan Gazetesi Ankara temsilcisi Murat Çelik'le birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Hakan Fidan'ın istifasıyla başlayan tartışmaları değerlendiriyoruz. Az önce Okan Müderrisoğlu Cumhurbaşkanı'nın biçim olarak değil zamanlama olarak itirazı olduğunu söyledi. Ne dersiniz? Sizce bu itiraz ve bir anlamda sitem Hakan Fidan'ın bundan sonraki siyasi hayatında etkiler mi?
Yani bir başlangıç olarak doğrusu ideal bir başlangıç değil tabii Hakan Fidan açısından düşünüldüğünde. Neden? Çünkü hani tabiri caizse bir arada kalma durumu gözleniyor. Bir de tabii şöyle bakmak gerekiyor. Yani son görüşmede bunu Cumhurbaşkanı artık kamuoyuyla paylaştığı için biliyoruz ki hani yapma bunu demiş ama ona rağmen yoruldum cevabıyla böyle bir adımı atıyor Hakan Fidan. Cumhurbaşkanı açısından hem Hakan Fidan'ın yarattığı bir hayal kırıklığı var hem de tabii bu adaylığı kabul ederek, istifayı kabul edip işleme koyarak bu adıma destek veren Başbakanın yarattığı bir hayal kırıklığından bahsetmek söz konusu. Bu mümkün.
Doğru, zamanlama olarak itiraz. Yani yoksa elbette herkesin böyle bir adım atmak, aday olmak, milletvekili olmak istemek hakkıdır şeklinde bir yaklaşımı var Erdoğan'ın da ama iki önemli konu, biri çözüm süreci, diğeri de paralel yapıyla mücadele. Bu iki konuda hani birebir çalıştığı ve tamamen güvendiği bir isim olduğunu zaten biliyorduk. Cumhurbaşkanı bunu teyit etmiş oldu. Bir de tabii şu var, şimdi konum olarak MİT müsteşarları, Milli İstihbarat Teşkilatı devletin sır küpü olarak nitelenebilir. Bu doğru. Ama bu dönemde, Fidan döneminde devletin sır küpü olmanın yanı sıra Tayyip Erdoğan'ın kendi ifadesiyle benim de sır küpümdü diyor. Yani buradaki vurguyu önemsemek gerekir, altını çizmek gerekir. Dolayısıyla hani sıradan bir MİT Müsteşarı Başbakan çalışmasının ötesinde bir yere koymuş Tayyip Erdoğan Hakan Fidan'la çalışmasının çerçevesini böyle çizmiş. Hani dediğim gibi bunu uygulamada zaten görüyorduk, biliyorduk ama şimdi Cumhurbaşkanı bizzat açıklayınca çok daha net oldu. O manada bakıldığında evet, hani nasıl bir kariyer planlaması var aklında Hakan Fidan'ın siyasette veya siyasettir bu, yani siz bir şeyler planlarsınız, hatta size sözler verilir ama uygulamaya geldiğinde aday listeleri belirlenirken son akşam birçok şey değişebilir. Bunu defalarca örneğini gördük Ankara'da. Bu sadece AK Parti iktidarı döneminde değil, defalarca görülmüştür.
Tam burada aklıma şu geldi. Cumhurbaşkanı'nın belki ona bazı vaatlerde de bulunulmuş olabilir sözü de aslında Hakan Fidan'la birlikte bir anlamda Davutoğlu'na da bir sitem gibi. Ne dersiniz?
Tabii zaten hani ne olabilir? İlk akla gelen hani milletvekilliğinden öte bir bakanlık garantisi verilmiş olabileceğini ima ediyor diye düşünebiliriz Erdoğan'ın bu sözlerinden. Yani ilk bakışta, yoksa başka ne vaat olabilir ki? Yani hani milletvekili adaylığının ötesinde bakanlık garantisi. Şimdi bakanlık garantisi diye bir nokta da aslında siyasette öyle bir garanti de yok. Yani bakanlık sözü verilmesi, evet, bu da yaşanan bir örnektir. Geçmişte birçok isimde gördük bunu. Hem eski partilerin iktidarda olduğu dönemde hem de AK Parti döneminde de yaşandı. Örneğin Ertuğrul Günay'ın hani farklı bir ideolojiden gelip AK Parti saflarına katılırken bakanlık garantisi alarak geldiği çok konuşulmuştu. Nihayetinde bakan oldu. Hani o söz yerine getirildiği için mi yoksa zaten hani olurdu mu diye düşünürsünüz, o ayrı, ama bunlar hep konuşulur Ankara siyasetinde. Şöyle bakıyorum, bir bütün olarak yani Başbakanlığı döneminde Erdoğan'ın en yakın çalıştığı iki isim Davutoğlu ve yani bakan olmasından önce bile danışmanlık aşamasında Davutoğlu ve Hakan Fidan'dı. Ve özellikle Fidan döneminde MİT'in hani iç gündemden ziyade dışarıyla ilgilenmesi, dış istihbarat çalışmalarına daha çok ağırlık verip fonksiyonunda böyle net bir değişiklik olmasıyla birlikte Fidan Davutoğlu ikilisi de çok yakın bir mesai içine girdi. Bunu da biliyoruz. Hani adeta bir diplomat MİT müsteşarı gibi çalıştı Hakan Fidan bu dönemde. Dolayısıyla Davutoğlu'nun da güvenini kazanmış bir isim. Yani böyle bir üçlü sac ayağından bahsetmek mümkün. Erdoğan, Davutoğlu ve Hakan Fidan üçlüsü. Şimdi hemen AK Parti kulislerinde Fidan'ın adaylığının kabul edilmesiyle birlikte konuşulan da şu oldu. Hani zaten böyle bir ortak teşriki mesai geçmişi olduğu için Davutoğlu'nun ve tanıdığı için yakından Hakan Fidan'ı, muhtemeldir ki yeni dönemde AK Parti tekrar tek başına iktidar olursa ve Davutoğlu başbakanlık koltuğunda olursa bu defa hani Erdoğan'ın Davutoğlu'su gibi Davutoğlu'nun Fidan'ı olabilir diye bir öngörüde bulunuldu hemen kulislerde. Yani yeni dönemin etkin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan olur gibi bir genel yorum yapıldı. Hani Tayyip Erdoğan'ın söylediği başka sözler, garantiler verilmiş olabilir mi de bana doğrusu ilk bakışta hani bu ihtimal üzerinden bir çağrışım yapıyor.
Şunu da merak ediyorum, ne dersiniz? Başbakan Yardımcısı Sayın Bülent Arınç da söyledi. Süpermen gibi yetkileri var, ne işi var milletvekilliğinde de tabii bakan da olacağını bekliyoruz olmasını ama hakikaten Süpermen gibi yetkileri vardı. Şimdi Dışişleri Bakanı olarak yasal anlamda ya da milletvekili olduğu zaman yasal anlamda dokunulmazlık kazanacak ama siyaseten artık daha dokunulan bir figür olacak ve bu riski almış görünüyor.
Şimdi bir de şu var, ona ek olarak şunu söyleyebiliriz. Ne olursa olsun silahlı kuvvetler geçmişi olan ve MİT müsteşarlığı kariyeri olan bir isimden bahsediyoruz. Yani geçmişi siyasetçi olan bir isim değil.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bürokrasiden gelen isimlerin siyasette özellikle ilk zamanlar, hele de doğrudan önemli koltuklara oturdukları zaman hani siyasetin kendine özgü gerginliğine, trafiğine, gündemine adapte olma süreleri biraz uzun olabiliyor. Yine bunun da örnekleri var geçmişte. Fakat bu görev yaptığı süre içinde birkaç kez uzun sayılabilecek sohbet etme imkanım oldu Hakan Fidan'la. İşte resepsiyonlarda vesaire, bazı başka görüşmelerde. Benim gördüğüm kadarıyla aslında mesela Efkan Ala da Başbakanlık Müsteşarı iken kişisel olarak aynı tespitim vardı.
Hı hı.
Hani adeta bir siyasetçi gibi gündemi yorumlayabilen isimlerden biri olduğunu biliyorum Hakan Fidan'ın.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla yani Bülent Arınç'ın söylediği, tabii yani Bülent Arınç son dönemde özellikle yani bunu çok yapar. O da genelin dışında böyle ezber bozan ya da AK Parti açısından ezberleri zorlayan açıklamalarına alışığız Bülent Arınç'ın. Bu da o nevi bir açıklama aslına bakarsanız ama hani Arınç'ın dediği kadar da işte Süpermen yetkisi var burada. Yani buradaki şuradan bakarsanız yani Hakan Fidan'ın buradaki amacı sadece milletvekilliği dokunulmazlığı kazanmak diye bakıyorsanız Bülent Arınç'ın görüşüne o zaman evet diyebilirsiniz. Ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani demin söylediğim Devlet hizmetindeki özellikle de uluslararası ilişkiler, istihbarat ve güvenlik üçgenindeki birikimini daha üst bir makamda ve daha etkin bir şekilde devam ettirmeyi hedeflediğini düşünüyorum bugünden baktığımda. Ha sonrasında kimilerinin konuştuğu gibi ya da işte Devlet Bahçeli'nin iddia ettiği gibi bir başbakanlık vesaire gibi fikir var mıdır? Yani neden olmasın? Sonuçta siyasete giren, özellikle de böyle bir kariyerle gelen, üzerinde bu kadar konuşulan bir ismin orta vadede daha yüksek hedeflere sahip olması ya da öyle hayalleri olması da çok şaşırtıcı olmaz diyoruz.
Geçelim bürokrasideki istifalara. Çoğunluğun AK Parti'yi tercih etmesine muhalefetten bir takım eleştiriler var. Hani kendi adamlarını zaten her yere yerleştirmişler ki istifa edip AK Parti'den milletvekili adayı olmak istediler diye. Ne dersiniz? Ankara'da çok seçim yaşadınız. Her seçim öncesi bu kadar bürokrat istifası oluyor muydu? Bir hafızayı tazeleyelim.
Yani bu kadar sayısal olarak bu kadar olmuyordu ama mantık olarak evet böyle oluyordu. Yani iktidarda şimdi tek bir parti var. Yani bir tek parti iktidarı var. Tek başına iktidar olan bir partiye bürokrasisinin yönelmesinden doğal bir şey yok. Yani geçmiş koalisyon dönemlerini hatırladığınız zaman da ne bileyim ANAP döneminde de bürokratlar ayrıldığında işte iktidar ortağı olan ANAP'tan aday olmayı elbette tercih ediyorlardı. Hani geçmiş ideolojik gelenek itibariyle muhalefette yer alan partilere gönül vermiş olanları dışında tutuyorum. Ama daha konjonktürel olarak baktığımız zaman yine iktidar olma ihtimali yüksek görünen, en azından şu aşamada daha çok var seçimi ama hani böyle tahminlerin bu yönde olduğu dönemlerde bu çok şaşırtıcı değil. Fakat bu defa hani şu espriyle karışık birkaç defa söylenen, işte Efkan Ala'nın söylediği, hatta Başbakan'ın da söylediğine dair haberler yayınlandı ya, bu kadar yoğun bir siyasete yönelim olunca devleti kim yönetecek? Hani bürokrasi kadroları bir anda boşalırsa, ki rakam 700'ler civarında olduğu gözüküyor, az değil yani hani bakıldığı zaman. Gerçekten Haziran'a kadar bir şekilde elbette işte atıyorum müsteşarsa siyasete soyunan müsteşar yardımcısıyla devam edilir vesaire ama ne olursa olsun vekalet dönemi yaşanacak.
Vekalet dönemi yaşanacak.
Sonuç olarak yeni döneme, yani seçim öncesi bürokraside zaten bir böyle bir yavaşlama, bir imzaların azalması falan çok sık rastlanır. Dolayısıyla hani herkes yeniden pozisyonunu belirlemek zorunda kalacak. İşte bir bakan yardımcısı belki çok etkili değildir hani alt kadrolar üzerinde ama nihayetinde bir müsteşar alt kadrolar üzerinde çok daha belirleyicidir. Müsteşarın ayrılmasıyla birlikte aşağıdaki dengeler nasıl yeniden şekillenecek? Yani bunun bir zincirleme etkisi olacağını da tahmin etmek gerekiyor.
Bir de tabii bu aday adayı olmak için ayrılanların hani hepsi aday gösterilecek anlamına da gelmiyor baktığınız zaman.
Kendilerini garantiye almışlardır diye düşünüyorum. Çok teşekkürler Murat Çelik. Hem değerlendirmeler hem bilgiler için. Ankara Kulisi'nde Ankara'da kamuda yaşanan istifa rüzgarını ve bunların en önemlisi tabii MİT Müsteşarı'nın görevinden ayrılmasını değerlendirdik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Funda Göre ile Ankara Kulisi.